Ah Divakar, her gün bir şey çıkarıp durmadan sınırlarını aşıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Dan dan! İşte geldim. Heh, ben hazırım. Mis gibi oldum. <laughs> Ay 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 ay. Bugünü büyük bir hevesle bekliyordum. Bugün beni kimse durduramaz. <laughs> Ah. Keşke buz gibi bir şerbet olsaydı. Bir yudum sen içerdin, bir yudum da ben. Bir yudum sen, bir yudum da ben. Bir yudum sen.
Canım, bu gecenin esas töreni hala bizi bekliyor.
Ha?
Endişelenme, birazdan geleceğim. Canım benim.
Ah. Ah. Çabuk gel.
Tamam.
Daha fazla bekleyemeyeceğim. Ah. <laughs> Aditi. Bugün ya gerçekler ortaya çıkacak ya da benim tuzağıma düşeceksin. Ah. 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 Hey, bu da ne?
E sen kör müsün canım? Göremiyor musun? Sana birazcık süt getirdim.
Oo, filmlerdeki gibi gece başlamadan önce. Süt. <laughs> Hadi ver bana. Ver, ver. <laughs> Ah, al canım, al. <laughs> Canım, şimdi bu tören sona erdi. Diğer töreni de yapalım artık. Hayır, neden utanıyorsun ki? Burada kimse yok. Hadi, hadi gel. Burada sen ve benden başka kimse yok hayatım. Ne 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 ne. Tatlım, hadi lütfen bana bir öpücük ver. Hmm, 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 hmm. Ne? E, neler oluyor?
Bugün balayı geceniz değil, son geceniz olacak Bay Divakar. Tamam. Şimdi Divakar'ın telefonunda kendi fotoğrafımı bulup sileceğim. Böylece bu sahte evlilik tiyatrosu da Divakar'ın oyunlarıyla birlikte sona erecek.
Bunda şifre var. Bu şifreyi nasıl çözeceğim ben? Bu fotoğraflar silininceye kadar bu oyuna birkaç gün daha devam etmem gerekecek.
Aa, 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 başım. Aa, aa, ne? Ne? Dün gece ilk gecemdi. Neden hiçbir şey hatırlamıyorum?
Canım, sana birazcık sıcak çay getirdim.
Ah, getir.
Al.
Bekle. Bekle. Bu çayı sonra içerim. Önce bana şunu söyle. Neden bu kadar kızardın?
Tatlım. Canım. Çok yaramazsın ama. Böyle masum numaraları yapma hayatım. Unuttun mu? Dün gece bizim ilk gecemizdi. <laughs>
Evet, biliyorum. İlk, ilk gecemiz. Ama ilk gecemizde aramızda ne geçti de sen bu kadar kızarıyorsun?
Hayatım, lütfen. Gerçekten olanları unuttun mu? Biz dün gece bütün çiftlerin yapması gereken her şeyi yaptık.
Yaptık mı? Öyle mi? Hepsi oldu mu yani? Ama ben neden hiçbir şey hatırlamıyorum?
Seni yaramaz. Hmm, nasıl unutabilirsin? Çok da derin uyuyordun üstelik. Bu yüzden ben de seni rahatsız etmedim.
Aa, <laughs> demek çok yorgundum. Hmm, çok güzel. Ama sorun değil. Bizim için her gece yeni bir kutlama. Dün geceyi hatırlamıyorsam ne olmuş yani? Bu geceyi unutulmaz kılacağım. İlk gece, ikinci bölüm. Çok yakında. <laughs>